Semiha. Semiha ben hazırlandım. Hazırlanmadın mı? Haydi sana.
Geliyorum geliyorum dur.
Hadi. Geç kalıyoruz.
Dur dur ayakkabımı giyeyim dur ki.
Geç. Geç kalıyoruz.
Ana ne giydin sen?
Bir şeyler giydim.
Ay.
Lastiğimi giydim.
Ay ana sen çuvala mı koydun ki kıyafetleri?
Öt bir... Ha. Ha öte bir şey. Ya ben aç kalırım. Ben uçakta köyde ablam ben huyunu suyunu bilmem.
Dur az dur dur. Sen ne ne kız orada şey böyle çanta vardı ona niye koymadın ki?
Ben biz önceden
Çuvalla köye mi gidilir valla millet bize güler ha.
gülerse gülsün. Biz önceden önceden biz çuvala koyuyorduk.
Nasıl gülerse gülsün. Ben güzel oldum mu ki?
Ha güzel olmuşsun olmuşsun.
Valla ne ne koydun ki sen çantaya böyle?
Ha ha olmuşsun. Ya koydum bir şeyler.
Çantaya demişim.
Bir şeyler koydum.
Çuvala hele hele. Ben saat aa bu çuvala koy dedim ya ki.
O yetmez bana. Ben çuvala koydum.
Uçakla gidiyor ki adam utanı bunda bize gülerler ki.
Olsun. Olsun olsun. Bazı bagaja koyarlar.
Ana bu ne ki?
Bagaja koyarlar. Su. Su.
Kız otobüsten gitmiyor biz on iki saat yolda kalmayacak ki sen bu suyu ne aldın?
Olsun. Olsun.
Uçaktan alıyorduk ya. Hele hele hele.
Olsun. Olsun.
Koca kaşar peynirini almış.
Ha, olsun. Ben anca doyur onlar. Ne?
Anne uçak mola vermiyor mola vermiyor. Bu ne ki? Yumurtada mı haşladın sen?
Ha, yumurta da haşladım.
Sen Allah kahretmesin karıdin.
Evet.
Anam beş tane haşlamış. Vıy, başıma gelen soğan da. Sen vallahi bunları yersen uç, uçağı havaya uçurursun ha, uzaya giderik vallahi. Oraya gidiyor derken.
Ya geleni koymuyorum.
Gaz yapar osurursun ya uçakta.
Olsun geleni koymuyorum ben de.
Milleti mi zehirleyeceksin sen?
Esas salarım esas.
Sen, e sen sararım e sen.
Ha esas salarım.
Anne vallahi sen alem.
Ha ha.
Kız bu ne?
Ne? Lahana.
Kız bunu niye aldın sen?
Olsun dolma yaparız gittiğimiz yerde.
Kız biz pancarın içine gidiyoruz ya anne, Allah seni kahretmesin değil mi?
Olsun, olsun, olsun.
A
Kimsenin ben huyunu husunu bilmem kimsenin.
Kız benim ablamın eli açık açık, o yemek yapıyor bize haberi var.
Olsun.
Allah üç tane de ekmek almış.
Ha, olsun. Olsun bizim şeyimiz yanımızda bulunsun da.
Anne sen vallahi pikniğe mi gidiyorsun, oraya mı gidiyorsun? Kız kız eve gidiyor eve or Allah'ım ya.
Ha.
Kız sen hiç kıyafet almamışsın ya yana.
Olsun. Olsun. E, gittiğin yerin bir gözü körse bir gözünde sen kör et ya.
Hele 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 tommana hele. Bir tomman bir.
Ha. Ha ha.
Bunları anne etme eyleme götürmeyelim.
Götürelim götürelim. Yeriz. Yolda izde acıkır yeriz.
Acık mıyız acaba?
Tabii.
O zaman şöyle de yapalım anne valla. Aa bu tüpü de bırakayım, demliği de getireyim mi?
Ha. Ha. Getir.
Yok ki bu çuvalla anneciğim bak etme eyleme gidilmez bu çuvalla valla.
E, yolda giderken
Millet millet bize güler ki.
ya en azından yolda giderken piknik yaparız.
Ana o ayaklarım bileklerim hep kopmuş vallahi koptu ha şimdi.
Piknik yaparız yolda giderken.
Anne kız gökyüzünden gidiyor. Gökyüzünden uçakla gidiyor.
İnince, inince yeriz eve varana kadar.
Tamam ya tamam, seni mi kıracağım, nasıl biliyorsan öyle yap ya.
He, eve varana kadar yeriz.
Allah Allah.
He.
Bunu ne zaman aldın kız sen? Yıkadın mı?
Bugün, bugün, bugün evet. Bugün. Bugün, bugün.
Çuvalın vallahi sen taşırsın ha.
Taşırım ben.
Taşı.
Taşırım.
Aa böyle boğazını ip.
Vururum omzuma.
Ha boğazına ip bağlayalım da sırttan bağlarsın.
He he. He he.
Tamam.
Girinirim onu ben, girinir.
E, böyle ip yapalım mı köşelerine?
Ha tabii tabii girinirim.
Ben de şey aldım bak hele yanıma.
Sen neye koydun?
Ben ablama dedim turşu bidona götüreyim dedim.
Ha.
Ha o turşu çok duruyor ya.
Ha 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 tamam.
Ha.
Tamam. Tamam.
Terliklerimi aldım.
Ha tamam.
Orada giyerim.
Aha tamam.
Kız biz gidiyor ya köy bir karı görsün.
He hiç sorma, hiç sorma, hiç sorma.
Vallahi köy bir karı görsün. Ha.
Hiç sorma.
Aa ben iki tane tomman aldım.
Hiç sorma.
Bir tanesi ayağımda ha bir tanesi de bu.
Ha iyi. Ha iyi.
Ha. Kurban kestik ya.
Hmm, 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 hmm.
Ablam bana et getir dedi.
Tamam, tamam.
O kesince bana hiç vermiyorduk.
Hmm, tamam.
Kemik var daha bunu koydum ha.
Hmm, tamam.
Kaynasın da yesin.
Tamam.
Ne yapayım ben? Ha.
Ha bu gemiyi mi getirdin ders ha?
Demez ki o bu kemik memik yalar o köpek gibi zaten.
Ha dizleri de ağrıyor, iyi gelir, iyi gelir.
Ha iyi. Ne yapayım ben?
Aha dizleri iyi gelir.
Ben doldurdum dolaba etleri öbür Ramazan'da yürüp çocuklarla.
Hmm, tabii tabii tabii.
Kavurur kavurur da. Ne vereceğim ki millete?
Tabii tabii.
Millete vermek için mi kestim ben kurbanı?
Evet evet.
Doldurdum dolaba.
Evet.
Boş ver.
Evet.
Beğenmedim kemikleri de yolladım komşulara. Aa bu kaldıydı.
Evet. Evet evet.
Onu da kime vereyim diye düşünüyordum biliyor musun?
Evet.
He.
Evet evet.
Giyerim bunları çarşıya falan giderken giyerim.
Hı hı.
He.
Evet.
Vallahi herkes şimdi var ya köyde bana bakacak.
Evet.
Ana turşu bidonu unutmayayım ki.
Hı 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 hı.
Ablam turşu.
Evet.
Reşit gelecek alacak şimdi bizi inşallah.
Hı hı. İnşallah, inşallah, inşallah.
Ha. Anne anne sen bu etekle gitme ki köye.
Niye kız etem?
Bu ben sana getireyim dur ki.
Niye siyah beyazlı? Ne var etemde? Etemde ne var?
Aha sen ha bunu giy ha bunu. Ha bunu.
Ay o bana olmaz. Ben onu zayıflayınca giyerim. Kilo vermeye çalışıyorum. Seneye.
Bu olmaz mı sana?
Şimdi olmaz.
Ha seneye mi giyersin?
Seneye inşallah, inşallah, inşallah seneye.
İyi zayıfla da giy o zaman. Ha. Tamam tamam.
Bu sene olmaz.
Olur. Aa bunu al da bağlarsın köyde.
Olur.
Püsküllü yine.
Tamam. Tamam.
Ha, bakayım.
Hmm. Tamam.
Senden uçakta evvela gideriz.
Tamam. Ha ha ha.
Evvela.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ana sen, ana sen kara lastikle mi gidiyorsun kız köye?
İnşallah. He, ne var?
Köye kara lastikle gidilir mi kız?
Niye kız millet e, telliyle gid- buraya geliyor ya?
Ya onlar bir şey bilmiyor anneciğim ya.
Te,
Sen ha bunları giy kız. Aha aha.
e, onları ben onları giyemem, giyemem.
Yeşil yine ateş atıyor vallahi. Niye?
Yok ben aa, yok ondan gidemem.
Tıkırdak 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 yürürük kız gelin kaynana. Gidersin be, sen gitmeyeceksin, uçak götürecek bizi.
Gidemem. Olsun, ben ondan gidemem.
Şeye derik ki şoföre, uçağın şoförüne.
Hmm,
Bizi babam gelin oraya götür derim ben.
tamam.
Belki oğlu evin oraya bırakırlar bizi.
İnşallah, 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 inşallah.
Ha? Bakalım. Belki pilot bizim köylüdür ha.
İnşallah.
Şoför.
İnşallah, inşallah.
Ha?
İnşallah.
Uçakta mola verirler mi acaba?
Verirler belki.
<laughs> Yok yok vermiyorlar.
Vermiyorlar mı?
Ben öğrendim öğrendim. Ha, öğrendim.
Ha. E ben acıkırsam ne olacak?
Aha ya almışsın bir sürü.
Aldım. Onu nasıl çıkaracağım burada milletin yanında?
Ee? Onu koyarken düşünseydin anne. Sen bana niye söylemiyorsun onu koyacağım bunu koyacağım diye.
Ne düşüneceğim? Ben acıkınca hiçbir şey gözüm görmez. Kimseyi gözüm görmez.
Orada hostes kızlar varmış çıtır çıtır onları yersin.
Hmm, onlara da veririm.
He yer verirsin.
Yeriz beraber.
Soğanı böyle koltuğun tepesinde kırıyorum ben, adamın tepesinde kırma, önümüzde adam olur ha.
Ha. Hı. Hmm, tamam tamam.
Otobüs gibiymiş ki hiç aynı.
Tamam tamam tamam.
Ha.
Tamam.
Ben çocuğa sordum da öyle dedi.
Hı hı, tamam. Tamam tamam.
Ana şoförün yanına otursak keşke öne.
Hmm.
Manzara seyrede seyrede giderik.
Ay hiç sorma, hiç sorma.
Değil mi?
Evet evet.
Ben söylerim, konuşurum. Ben çekinmem ki.
İnşallah, inşallah.
Ben şoförle konuşurum.
İnşallah.
He.
Sağ selamet gidelim de.
He.
İnşallah.
Aynen. Giderik be.
İnşallah, inşallah. Allah izin verirse inşallah.
He. Aa buraya sen tomanını asalım da geçerken bakarız bizim ev neredeymiş diye.
Ha, ey Tuman'ım gel buraya gel derim.
Tuman sağ demesin gel buraya gel buraya. <laughs> Sen benim götü nereye götürüyorsun demesin Tuman sağ.
<laughs> Allah'ım yarabbim tamam.
<laughs> Hey.
Kaç.
Nereye kaçayım ki? Nereye kaçayım? Uçağa mı kaçayım? Ben kaçarsam sen kalırsın.
E az öteri git.
Ne ben sen sen seninki büyük benimki mi küçük?
Sıkıştım.
Benim düğme kadar şeyim var. Seninki maşallah çamaşır makinesi.
E sıkıştım.
Ha gel gel ha.
E, tamam.
Uçağın şoförüne de öyle deme ha. Öte git beri geldi.
E oradan kalk ben oturayım sen süremiyorsun derim ona.
Ha sağ eller verir şeyi.
Versin.
Ne ne tutuyorsa orada.
Verse ben de tutarım.
<laughs>
Verse tutarım.
Ay. Güzel miyim ki?
Ha.
Vallahi sen de güzelsin.
Aha. Ay Almanya'dan gelmiş gibi.
Ha, şimdi hep gelirler ben gidince.
Ha.
Aynen.
Evet. Semiha gelmiş.
Ay.
Gelirler hep.
Ha, la vere.
Gelirler.
Bana bak.
Ha.
Köyde kimseyle konuşmayalım.
Ha.
Horsumuzdan geçirmesin.
Tamam tamam.
Ha.
Tamam.
Sen ilk defa biniyorsun değil mi uçağa?
Ha, ilk defa biniyorum ben.
Ben de ilk defa biniyorum.
Ben ilk defa biniyorum.
Ana nasıl acaba? Reşit de gelmedi.
Bilmiyoruz ki.
Neredesin la Reşit? Gelsene la.
Şimdi merak ediyorum, merak ediyorum.
Sabırsızlıktan ölüyor biz. Ben sen çuvalı indireyim mi yola?
İndir, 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 indir.
Valla. Ha, böyle atarsın şeyde.
Ha ha indir.
Elinde taşıyaman ağır ağır.
Tamam tamam indir sen.
Ha. <clears throat> E ben yolda bekleyeceğim valla, sen gel yavaş yavaş arkamdan.
Tamam sen indir. Ben geliyorum, geliyorum, git yürü.
İyi hadi.
Geliyorum ben, yürü.
Çocuklarla vedalaştın mı? Kızların gelmedi mi kıyı?
Geldiler, geldiler.
Geldiler mi?
Vedalaştım ben.
Benim yanıma niye uğramadılar? He?
<clears throat> Gelirler sağ
Niye demiyorsun yengezle de ısmarlaşın? Ölüm var kalım var yollarda din.
şey sağ yola inerler yola.
Vallahi beni insan yerine koymuyor bunlar ha.
Hayır yola gelirler sağ yola.
Yola mı, buradalar mı, gitmediler mi daha?
Yok yok.
Ha tamam o zaman.
Seni yolda arabaya bindirirler.
İyi ben gideyim de sen benim arkamdan gelirsin yavaş yavaş.
Tamam. Tamam tamam hadi güle güle. Ben de peşinden geliyorum.
Hadi sen de güle güle gel haydi.
Tamam tamam.
Ay.
Tamam.
Ay. Ay.
Düşme.
Yok yok düşmem ki. Ana kaynanamın çuvalı düştü.
Kız düştü mü?
Ana.
Düştü.
Neyse yumurtalar haşlanmış Allah'ta.
Ha.
Haydi haydi geliyor Reşit haydi.
Tamam varıyorum varıyorum. Geliyorum.